Elektrikli bisikletimi tamamen elektriksiz bir şekilde kullanacağım. Yokuş yukarı ve yokuş aşağı nasıl gideceğiz hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Birazdan yolda tamamen elektriksiz bir şekilde bisikletimi test edeceğiz. Şu an elektrikli bisikletimi tamamen elektriksiz kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an elektriğim kapalı. Vitesim 3. viteste. Bu şekilde başlayacağım. Bakalım gerçekten elektriksiz bir şekilde rahat mı gidiyor, yoksa herkesin söylediği gibi kalın tekerlek gitmez, işkence çekersiniz dedikleri doğru mu? Bunu birlikte test edeceğiz. Evet, şu an evden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Çıkarken beraber elektriksiz bir şekilde sürmeye başlıyorum. Tamamen elektriksiz. Bakalım nasıl kullanacağız. Hem de tek elimle arkadaşlar. Şu an bir elimle bisiklet kullanıyorum. Bir elimle de video almaya çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi 3. viteste. Hatta hafif bir yukarıya doğru gidiyorum şu an. Birazdan aşağıya doğru ilerleyeceğim. Şu an hiçbir şekilde zorlanmıyorum arkadaşlar. Hafif bir aşağıya doğru eğim var. Yaklaşık 15-20 kilometre hıza ulaştım bile. Şu an yokuş aşağı ayağımı da kullanmadan, pedalları kullanmadan ilerliyorum. Evet. Yokuş aşağı arkadaşlar. Hatta şu an ayağım boşa dönüyor. Şu an elektriksiz bir şekilde kullanıyorum. Yokuş aşağı, tamamen yokuş aşağı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi pedala kesinlikle dokunmuyorum ve çok rahat bir şekilde 25-30 kilometre hızla ilerliyorum. Herhangi bir tekerin etkisi yok. Şu an pedal destekli gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yine pedal çevirmiyorum. Yokuş aşağı da gitmiyorum aslında. Normal bir eğim var burada. Şimdi buradan tekrardan dönüş alacağım. Üçüncü vites. Dönüşü aldım. Yokuş yukarıya çıkıyorum şu an.
Yokuş yukarı çıkarken şu an 3. vitesteyim ve yaklaşık 10 kilometre hızla 12 kilometre hız arasında bir değerde yine ilerliyorum. Gördüğünüz gibi. Ve şu an 3. vites. Hafif zorluyor mu? Biraz zorluyor. Sonuçta yokuş yukarı çıkıyorum. Ama bu normal bisikletlerde de geçerli. Normal bisikletlerde de yokuş tırmanırken yorulursunuz. Normaldir bu yani. Ben normalde de bisiklet kullanıyorum çünkü aynı şekilde etki ediyor bu yokuş. Şimdi vites düşüreceğiz arkadaşlar. Birinci vites alacağım. Şu an birinci vites aldım. Daha dik bir yere geldim. Ve şu an 7-8 km hızla 10 km hız arasında bir hızda bu yokuşu tamamen rahat bir şekilde tırmanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu teker çok ağır. Normal bisiklet işkence olur dediklerine bakmayın. Normal bisikletle nasıl gidiyorsanız bu bisikletle de öyle gidebilirsiniz. Şu an gerçekten yokuştayım. Ve sürüyorum arkadaşlar normal bir şekilde. Gördüğünüz gibi elektrik tamamen kapalı. Birinci viteste yani eğer elektriğiniz bittiğinde normal bisikletmiş gibi sürebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten burası Mersin'in en yokuşlu yerlerinden birisi. Buna rağmen normal bisiklet gibi kullanabiliyorum. Herkesin söylemeye çalıştığı şu aslında arkadaşlar. Normalde bu bisiklet elektrikli bisiklet. Ağır mı ağır. Ancak elektrikli bisiklet olarak kullandığınız zaman çok rahat bir şekilde gidiyorsunuz. Neredeyse pedal çevirmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden biraz insanı hantallığa itiyor bu. Elektriğiniz bittiğinde de haliyle ağır olan bisiklet sizi çok zorluyormuş gibi hissediyorsunuz. Ancak dediğim gibi normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Normal bisiklet neyse bu da odur. Şu an 30 kiloluk Jeep marka bisikletimi test ettim. Ve gerçekten yokuş olan bir yerden giderek rahat bir şekilde kullanabildiğimi gösterdim. Bu şekilde düşünüyorum. İsterseniz bir de elektriği açayım, öyle gideyim. Şu an elektriği açıyorum. Açtım. Şu an o kadar <laughs> rahatladım ki şu an çevirmiyorum. Ya bu his anlatılamaz ya gerçekten. Şu an yani hissediyorsunuzdur. Uçuyorum yokuş yukarı arkadaşlar. O kadar rahat ki.
Gördüğünüz gibi neredeyse çevirmiyorum. Yokuş yukarı 32 kilometre hızla. Şu an daha da dik bir yokuştayım. Şu an burası daha dik yokuş. 28-27 kilometre hızla çıkıyorum. 25'e düştü, burası dik bayağı. Ama dediğim gibi birinci viteste normal olarak da kullanabilirim bunu. Elektrik tabii ki de çok rahat. Elektriği bitirdiğinizde tabii ki de zorlanacaksınız. Ama bunlar normal bisiklet için de geçerli. Herhangi bir farklı bir durum yok arkadaşlar. Sadece elektrikli bisiklete alıştığınız için size zor geliyor. Tekrar dönüş yapıyorum ve yokuş aşağı. Şu an zaten elektrikliyi kullanmama gerek bile yok. Şu an yokuş aşağı iniyorum. Döndüm. Gördüğünüz gibi pedal bile çevirmeden zaten 30-35 km hızla ilerliyorum. Gördüğünüz gibi şu an 33. Hiç pedal çevirmeden 33-34 km hızla yokuş aşağı ilerliyorum zaten. Şu an 36-37 km hız. Dediğim gibi yokuş aşağı fark yok. Yokuş yukarı çıkarken elektriği açıp çok rahat bir şekilde ilerliyorsunuz. Elektrik tamamen kapalıyken normal bir bisiklette olduğu gibi hafif zorlanmanız da normal arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birlikte elektrikli bisikleti test ettik. Siz de gördüğünüz gibi normal bisikletten herhangi bir farkı yok. Normal bisikleti nasıl kullanıyorsanız elektrikli bisikleti de bu şekilde kullanabilirsiniz. Hafif bir şekilde zorluyor mu? Zorlayabilir. Ama dediğim gibi normaldir. Yokuş aşağı kesinlikle fark etmiyorsunuz. Ama yokuş yukarı çıkarken vitesinizi birinci vitese alarak kesinlikle çok rahat bir şekilde sadece hızlı yavaş bir şekilde giderek kullanabiliyorsunuz. Bu da normaldir. Sonuçta batarya var, motor var ve kadran ağırlığı olarak yüksek bir ağırlık yapmışlar. Tekeri dediğim gibi fat bike, kalın tekerleklerden kullanılıyor. Görüntünün güzel olmasını istiyorsanız, rahatlığın daha fazla olmasını istiyorsanız zaten bunların olması gerekiyor. Eğer elektriği kullanmayacaksanız normal bir bisiklet gibi de kullanabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Söylentilere kulak asmayın. Eğer normal bir bisiklet kullanıyorsanız bunun da gayet rahat bir şekilde kullanabileceğini unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Elektrikli bisikletle kalın.